Hocam deprem bölgesinde hangi sağlık sorunları yaşanıyor? Sağlık tehdidinin boyutu ne?
Deprem bölgesinde yaşanan sorunların tümü sağlıkla ilgili. Öncelikle bunun altını kalınca çizelim. Ama hem ifade etmek hem de anlatabilmenin, anlaşılabilmenin olanı da beraberinde kolaylığı açısından bir tasnif etmek, gruplamakta büyük yarar var. Onu söylemek isterim. Öncelikli sorun temiz içme kullanma suyu, seyyar tuvaletler ve sabun temizlik malzemelerine yeterince ulaşılamaması nedeniyle ortaya çıkma riski olan suyla ve gıda yoluyla bulaşan hastalıklar. Bununla kastettiğimiz tifo, paratifo, dizanteri, amipli ve basilli ile mikrobik sarılık diye ifade edilen hepatit A sarılık hastalığı. Bunun büyük bir riski var. Beraberinde uzun zamandan beri ki yaklaşık 10 günü buldu artık deprem. Vücut temizliğinin, banyonun yapılamaması nedeniyle ve yine tuvalet olanaklarının olmaması nedeniyle ortaya çıkma konusunda risk taşıyan hastalıklar var. Bunlardan bir tanesi uyuz. Onu söyleyebilirim. Özellikle kadınları ilgilendiren bu yaşam koşulları nedeniyle hem tuvalet koşulları hem hijyen koşulları nedeniyle üriner sistem enfeksiyonları riski yüksek. Bununla beraber yine yaşam koşulları nedeniyle, yani geçici barınma alanlarının henüz yeterince sayıya ulaşmaması nedeniyle kalabalık ortamlarda ve ısıtılamayan ortamlarda ısıtma sorunu nedeniyle toplu yaşam solunum yolu enfeksiyonlarını yaygınlaştırıyor. Özellikle A grubu beta hemolitik streptokoka bağlı, yani daha önce halkımızın da kriptik anjin diye bildiği bademciklerin şişmesi üzerinde beyaz lekelerle görülen enfeksiyon ve bunun maalesef bebeklerde zatürreye dönüşmesi ki bununla ilgili olguların bugünlerde çok sık rastlandığını öğreniyoruz. Biraz önce bahsetmiş olduğum suyla ve gıdayla bulaşan hastalıklar olarak da ilk belirtiler ishal, karın ağrısı ve ateş. Bunlar, bu tür belirtilerin de son raporlamalar üzerinden Kahramanmaraş, Adıyaman ve Hatay'ı söyleyebilirim. Raporlamalar üzerinden fazla olduğunu görüyoruz, izliyoruz. Böyle bir sorun var. Bu bağlamda solunum yolu enfeksiyonları içinde tabii ki grip, yine bu dönemin pandeminin devamı olarak COVID-19 enfeksiyonu riski de beraberinde yüksek. Ve son olarak da şunu söylemek isterim. Aşıyla önlenebilir hastalıklar ortaya çıkmaması için, yani kızamık, boğmaca, difteri salgınının ortaya çıkmaması, çocuk felci salgınının ortaya çıkmaması için bebeklerimizin ve çocuklarımızın kaldıkları yerden aşı takvimlerinin sürdürülmesi bir an önce gerekiyor bu dönemde. Yeterli ve dengeli beslenmeyle ilgili olarak da daha titiz davranmak ve bu barınma koşullarının sağlandığı yeni yerleşim, geçici yerleşim alanlarında bütün bunları gözeten, yani temiz içme ve kullanma suyuna ulaşabilme, temizlik malzemelerine ulaşabilme, banyo gereksiniminin karşılanması, yeterli ve dengeli beslenme olanaklarının sağlanması önemli. Tabii bir de bu yaşam biçimi nedeniyle çöp ve çöplerin düzenli toplanması konusu var. Bunlar da eğer uygun bir biçimde yapılmazsa, toplanıp ve çöpler bertaraf edilmezse maalesef salgın hastalıklarla ilgili riski artıracağını biliyoruz. Şu anda bütün bu saymış olduğum başlıklar riskleri gösteriyor. Bu anlamda ifade etmek istiyorum. Bugün için bir salgından bahsetmek mümkün olmamakla beraber maalesef bebeklerde zatürrenin çok sık olduğu ile ilgili, ishalli hastalıkların çok sık olduğu ile ilgili veriler gün geçtikçe artıyor. Bu anlamda da hızlıca tabii ki var olan hastaların tedavisi gerekir. Ancak yeni hastaların ortaya çıkmaması için deprem bölgesindeki geçici barınma koşullarının daha düzenli hale getirilmesi, kış koşullarına uygun ısınmanın yapılması bir an önce sağlanması gereken hizmetler olarak ifade etmemiz gerekiyor. Bugün itibariyle bütün bu söylediklerimizin karşılanabilir, düzenli olarak bu hizmetlerin sunulabilir olması için ülkemizin sorumlular, yetkililer eliyle depreme hazır bir ülke olmuş olması gerekirdi. Ancak depremin felakete dönüşmesi bile tek başına ülkemizin bir gerçeği olan depreme maalesef bir başka olumsuz gerçeklik olarak da hazırlıksızlık olarak ortaya çıktığını söyleyebilirim. Hem kentlerin depreme dayanıklı kentler ve yaşam alanlarına sahip olmamak bir yana, Kamusal hizmetlerin sunulduğu kurum ve kuruluş binalarında da ki hastane ve sağlık kuruluşu binalarının hiçbir biçimde deprem koşullarına çökmemesi gerekecek bir biçimde inşa edilmesi, özel hastane olarak kullanılacak binaların buna dikkat edilerek ruhsatlandırılması gerekir. Maalesef deprem bölgesinden bazı hastanelerin de yıkıntı haline geldiğini ve ölümlere neden olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Böyle bir durumun yaşandığı ülkede deprem sonrası yapılması gerekenlerin de dört başı mamur olarak yapılabileceğini düşünmek bir hayal oluyor maalesef. Bunu bir kez daha maalesef dememiz gerekiyor. Bu bağlamda ancak çok büyük çabalar var. Bir yandan kamu eksiklerini tamamlamaya ve hatalarını telafi etmeye çaba gösterirken bir yandan da halkların dayanışması çok ciddi bir biçimde kendini gösterdi. İnsanlar kendi aralarında hiçbir ayrım yapmaksızın birbirlerinin yardımına koşuyorlar. Ülkenin her tarafından bu dayanışmayı görüyoruz. Bununla beraber nedense bu dayanışmanın engellenmesine yönelik de girişimlere tanık oluyoruz. En azından kameraların ülke geneline ilettiği veriler bu yönde. Bizim de bölgeden, deprem bölgesinden gelen raporlamalarda sıkça rastladığımız hem bölgede, deprem bölgesinde izlenimleri, durumu saptamaya yönelik çalışmaların yeterince sağlıklı yapılamaması, zaman zaman engellenmesi, zaman zaman da deprem bölgesine gönderilen yardımların maalesef bir şekilde alınmaması ya da değişik kanallara yönlendirilmesi gibi durumlarla da karşı karşıyayız. Özetle depreme olan hazırlıksızlık hali depremden sonraki yaşanan felakete müdahale etmede de kendini gösteriyor. Dilerim dayanışmayla ve kamu yetkililerinde gerçekliği gören ve bunun devam etmemesine yönelik tutumlarıyla en kısa zamanda aşabiliriz. Kış koşulları felaketin daha da büyümesinin önemli nedenlerinden biri olma potansiyelini taşıyor çünkü.